Birisi çıkmış demiş ki işte bu tarikatlar, efendim cemaatler, dernekler, vakıflar bilmem ne sövmüşler, saymışlar. Allah müstahaklarını versin tabii. Yanlış yapan var, düzgün yapan var. Onları ayırmamışlar. İstisnasız, müstesnasız birisi tweet atmış. Tarikatlar, İslamcı vakıf dernekler onca paraları, imkanları var. Bir tanesini gördünüz mü? Deprem bölgesi ülkenin kaynaklarını sömürmeye gelince varlar. Halkın yararını sarmaya gidiyor. Hepsi kayıp falan demiş. Fakat biri buna cevap vermiş. Demiş ki bu ezbere atılmış bir tweet. Dünya görüşlerini, siyasi pozisyonlarını falan asla tasvip etmiyorum demiş. Fakat aklıma gelen gruplara baktım. Birçoğu sahada canla başla çalışıyor. Mesela Cübbeli'ye yakın Ahmet Yesevi Derneği, yani Hayder'i demiş herhalde hepsini. Adamlar ilk günden beri afet bölgesinde, buyurun kendiniz isterseniz inceleyin. Ondan sonra diğerleri de cevap vermişler. Sapla samanı ayırmadan böyle tweetler atmayın. İnsanlara iftira atmayın. Efendim arkadaşımın bölgesine ilk gidenlerden biri Hayder oldu. Yani ilk günden Hayder gitti. İlk gün. Ve zaten görüntüleri var. Tırlarla çıktılar yolları falan. Elbistan'a gittiler. Afşin'e. Oraya bir ikinci gün bile falan pek adam gitmedi. Maraş'ın haberleri bile ikinci gün geldi. Afşin, Elbistan tarafına sonra da gidildi, ulaşıldı. Hayder oralarda efendim vazife yapıyor. Hala da yapmaktadır. Vazifeleri devam ediyor. Diğer dolu vakıflar, dernekler, Allah yardım edenlere yardım eylesin. Bu depremde Yesevi Mobil Aşevi 20 personeliyle deprem bölgesinde şu anda hala devam ediyorlar. 12 bin kişilik yemek çıkarttılar. Sabah akşam günlük binlerce litre su, binlerce ekmek, 2500 battaniye, yüzlerce giysi, on binlerce depremzedeye hizmet verdiler. Yarın Hatay'da 2000, Urfa'da 1000, Adıyaman'da 1000, Antep'te 1000, Karna'da 1000 olmak üzere 6000 adet kumanya dağıtılacak. Mobil aşevleri devam ediyor, çalışmalar devam ediyor. Efendim acil yardım yazıp 1466'ya bir SMS göndererek 10 TL bağışta bulunarak ulaşılabiliyor. Ama zaten Kızılay'a çalışıyorlar, AFAD'la çalışıyorlar. Onların nerede ne ihtiyacı varsa onlar da takdir etmişler hatta. Efendim gücünü yettiği kadar her derneğin işi gücü, tabii ki devlet gücü değil bu. Müslümanların yardımlarıyla yürüyen müesseseler. Allah yardım edenlere yardım eylesin. İftira edenleri de ıslah eylesin yani.